Kanaldan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dün arkadaşlar, dün gece hatırlarsınız asgari ücretle alakalı 2022 yılı asgari ücretle alakalı video çekmiştik. Hemen yayın almıştık. Sizlere demiştik ki Erdoğan arkadaşlar, Başkan Erdoğan asgari ücretin 2022 yılı asgari ücretin 4000 TL'nin altında olmaması için talimat verdiği iddiaları yayınlamıştık arkadaşlar. Ve bunu ulusal medyada da yer almıştı bu haber. Ve bu haber, daha doğrusu bu iddia arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Soru da denildi ki bugün arkadaşlar az önce Sayın Erdoğan medyada asgari ücretin 2022 yılı asgari ücretin 4000 TL'nin altında olmaması adına bir talimat verdiğiniz haberleri yer alıyor. Bu konu hakkında ne dersiniz ya da ne diyeceksiniz diye basın mensupları soru sordu arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasını aynen sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Asgari ücretin 4000 TL üzerinde olacağı iddiaları dediğim gibi Başkan Erdoğan'a soruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretin 4000 TL'nin altında olmaması yönünde talimat verdiği iddialarıyla ilgili konuştu arkadaşlar. Az önce açıklama yaptı. Katar ziyareti öncesi havalimanında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücretin 4000 TL'nin altında olmaması yönünde bir talimat verdiği yönündeki iddialar soruldu arkadaşlar. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan aynen açıklamalarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sayın Bakan ve heyetini görüşmelerle ilgili bir sonuca varacaklar. Tarafların teklifleri nedir dönünce bir görelim. Biz kesinlikle bu noktada işçimizi zora sokmayacağız. 2022 asgari ücret noktasında en ideal olanını inşallah nihai kararı vereceğiz. İşverenin de alınan kararla mutlu olması lazım. Tüm bunları düşünerek bir karar vereceğiz arkadaşlar. Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklaması böyle tam orta yol açıklaması olmuş arkadaşlar. Ne şiş yansın ne kebap tarzında bir açıklama olmuş. Hani iki tarafı da ortalamış bir açıklama. Tekrar söylüyorum açıklamayı. Sayın Bakan ve heyetini görüşmelerle ilgili bir sonuca varacaklar. Tarafların teklifleri nedir dönünce bir görelim. Yani diyor ki arkadaşlar ben bir Katar'a gideyim geleyim. Bir tarafların tekliflerini bir görelim. Ona göre masaya yatıracağız diyor arkadaşlar. Biz kesinlikle bu noktada işimizi zora sokmayacağız. 2022 asgari ücret noktasında en ideal olanını inşallah nihai karar vereceğiz. İşverenin de alınan kararla mutlu olması lazım. Tüm bunları düşünerek bir karar vereceğiz. Yani iki tarafı da düşünerek dengeli bir karar vereceğiz diyor. 4000 TL ile ilgili bir açıklama yapmadı gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Ama Başkan Erdoğan'ın ve AK Parti'den gelen açıklamalar şu ana kadar yapılmamış çok sağlam bir asgari ücrete zam olacağı yönündeydi. Zaten biz bunları videolaştırdık arkadaşlar. Kanalda vardır. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Biz ilk video yaptığımızda ne demiştik? 3700 TL civarı asgari ücret 2022 yılı asgari ücreti belirlenecek demiştik. Daha sonra dün arkadaşlar ulusal medyada da yer aldı. Başkan Erdoğan'ın talimat verdi ve 4000 TL'nin altında olmaması gerektiğini söylediği duyuruldu. Burada şöyle bir olay olabilir arkadaşlar.
vergi indirilebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz asgari ücretten %15 oranında vergi alınıyor. Bu vergiyi devlet indirirse 4000 TL'ye geçer arkadaşlar asgari ücret. Böyle bir şey olabilir gibi geliyor bize arkadaşlar. Yani burada işvereni de koruyacak. Çünkü vergiyi düşürdüğü anda otomatikman asgari ücret yükselmiş olacak arkadaşlar. Ve işverene bir yük gelmeyecek bu konuda. Bu tarz bir şey olabilir arkadaşlar. Yani eğer asgari ücret 2022 yılı asgari ücreti 4000 TL'yi geçerse vergi indirimi de gelir ve böylelikle 2022 yılı asgari ücretini 4000 TL civarında çıkarabilirler arkadaşlar. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bildiğimiz tek şey şu arkadaşlar, 2022 yılı asgari ücreti için şu ana kadar yapılmadık olmadık bir yüksek seviyede bir zam olacağı arkadaşlar. Bu cepte ama ne kadar olacağı dediğim gibi biz sizlerle birlikte videolaştırmaya devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce yine arkadaşlar 4 dakika oldu şu ana kadar. 1 dakikanızı alacağım, sonra videoyu bitireceğim. Çok fazla iş ilanı var. Kamu personel alımları, üniversite hastanelerine alımlar, memur alımları, güvenlik görevlisi alımları, işçi alımları, TYP alımları, büro personel alımları, şehir plancısı alımları, tahsildar alımları, zabıta memur alımları. Bakın ekranda hepsini görüyorsunuz. Bankalar personel alımları, Sayıştay'a personel alımları. Videonun altına dedim arkadaşlar. Tıklayıp bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Asgari personel alımları linki de, askeri personel alımları linki de videonun altında var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin an itibariyle biz bu videoyu 6 Aralık 2022 tarihinde yapıyoruz. Hem subay hem astsubay alımları var. Kaçırmayın. Üniversite hastaneleri Türkiye geneli arkadaşlar. İlk aklıma gelenler Elazığ Fırat Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi, Ankara Gazi Üniversitesi, İzmir 9 Eylül Üniversitesi, İzmir Ege Üniversitesi, birçok üniversitede Karadeniz Teknik Üniversitesi, Trabzon, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi çok fazla arkadaşlar İş ilanı var. Bakın İstanbul Üniversitesi AUZEF bünyesinde personel alımı var. Üniversite hastanelerinde bu aralar nedense bilmiyorum çok fazla iş ilanı var arkadaşlar. Hem sağlık personel alımları var, hem işçi alımları var, hem güvenlik görevlisi alımları var, hem temizlik görevlisi alımları var. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Belediyeler alımlar var. Aynı zamanda daha önce videosunu yaptık ama burada da belirteyim. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na kadrolu 500 kişilik personel alımı var arkadaşlar. Türkiye geneli KPSS'de en az 55 puan ve üstü alanlar başvuru yapabiliyor. İlan aktif. Başvuru yapabilirsiniz. KPSS puanınız ne kadar yüksekse bu potaya girmeniz o kadar şansınız var arkadaşlar. 2020 KPSS aranıyor. Ve arkadaşlar Türkiye genel alım olduğu için TYP ile karıştırmayın. TYP alımları gibi değil bu Kültür Bakanlığı alımlar. Yani işe girerseniz arkadaşlar bu ilandaki işe girebilirseniz 65 yaşına kadar kadrolu bir işiniz olacak arkadaşlar. O yüzden önemli. Hem temizlik görevlisi alımları hem güvenlik görevlisi alımları var. Dediğim gibi KPSS aranıyor. Bir de lise mezunu, ön lisans mezunu ve lisans mezunu arkadaşlar başvuru yapabilirler. Bilginiz olsun.
Yine Kütahya Belediyesi itfaiye alım yapıyor. Türkiye geneli alımdır bu. Hani ikamet şartı yok. Kaçırmayın arkadaşlar. Daha fazla iş ilanı için arkadaşlar bakın şurada ana sayfayı büyütüyorum. Ekranda görüyorsunuz ne yazıyor arkadaşlar? Memurlara haber yazıyor. Tarayıcınız her gün bir sabah bir de akşam memurlara haber yazıp tıklayıp memurlarahaber.com web sitesine girerseniz güncel iş ilanlarına, Türkiye'nin en iyi iş ilanları web sitesidir. Abartısız arkadaşlar. Hepsini kaçırmazsınız eğer iş arıyorsanız. Eğer TP iş ilanları arıyorsanız. Ayrıca arkadaşlar bütün bu iş ilanlarını biz web sitede haber olarak girdiğimiz anda ücretsiz olarak cep telefonlarınıza ve tabletlerinize bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurmanızı öneririm. Eğer iş arayan bir eşiniz dostunuz varsa ya da kendiniz iş arıyorsanız biz web sitede iş ilanlarını girdiğimiz anda sizlere iş ilanları bildirim olarak geliyor. Yine videonun altında Android uygulamamızın linki var arkadaşlar. Gaziantep ilinde yine zabıta alımı var. Osman Gazi Üniversitesi bünyesinde lise mezunu personel alımı var. Arkadaşlar personel alımları var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde memur alımı, güvenlik personel alımı var. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın arkadaşlar personel alımı var. Var da var arkadaşlar. Çok fazla iş ilanı var. Şu İstanbul Teknik Üniversitesi ilanına bakıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Güvenlik personel alımı, teknisyen alımı ve temizlik personel alımı var. 36 kişi alınacak arkadaşlar. İstanbul başvurular arkadaşlar pdb.itu.edu.tr arkadaşlar. Şu arkadaşlar bakın buraya tıklayıp başvuru yapabilirsiniz. Bakın büro personeli 2 kişi, büro personeli 1 kişi, büro personeli 2 kişi. Yanında arkadaşlar başvuru şartları var. Siz videoyu durdurup detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Teknisyen 2 kişi, teknisyen 1 kişi, teknisyen 2 kişi arkadaşlar. Kaçırmayın diyorum. Daha fazla iş ilanı için videonun altındaki linklere tıklayın ya da web sitemizi ziyaret edin. Son başvuru tarihi 7 Aralık 2021 arkadaşlar. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Android uygulamamıza, telefonunuza kurun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.